14. bölüm sayfa 200'den devam ediyoruz. Park Sokağı Caddesi Ölecek Hastalar Hastanesi, çuha çiçeği rengi çinilerle kaplı 60 katlı bir binaydı. Vahşi taksikopterden inerken neşeli renklere boyanmış bir uçan cenaze arabası konvoyu pırpır ederek çatıdan yükseldi ve hızla parkın üzerinden geçerek batıya, Slough Krematoryumuna doğru yöneldi. Asansör kapısındaki görevli Vahşi'ye gerekli bilgileri verdi ve 17. kattaki 81. koğuşa indiler. Görevli bu koğuşun hızlı ilerleyen ihtiyarlar koğuşu olduğunu söyledi. Güneş ışığı ve sarı boyayla parlayan 20 katlı büyük bir odaydı. Yatakların tamamı doluydu. Linda yalnız ölmüyordu. Başka insanlar ve modern teknoloji eşliğinde ölüyordu. Odanın havası neşeli sentetik melodilerle sürekli canlı tutuluyordu. Her yatağın ayak ucunda ölümcül hastaların tam karşısında bir televizyon kutusu duruyordu. Televizyonlar akan bir musluk misali sabahtan geceye dek açık tutuluyordu. Odanın havasında parfüm her 15 dakikada bir otomatik olarak değiştiriliyordu. Vahşiyi kapıda karşılayan hemşire anlatıyordu. Burada bütünüyle hoş bir atmosfer yaratmaya çalışıyoruz. Birinci sınıf bir otelle duyusal film sarayı arası bir şey anlayacağınız. Bu nazik açıklamaları duymazdan gelen Vahşi, "Nerede o?" dedi. Hemşire alındı. "Aceleniz var." "Umut var mı?" diye sordu. "Yani ölmeme umudu mu?" Vahşi başıyla doğruladı. "Hayır, tabii ki yok. Eğer biri buraya gönderilirse hiç." Vahşi'nin solgun yüzündeki ıstırabı görerek hayrete düşen hemşire konuşmayı bıraktı. "Niye, sorun nedir?" dedi. Ziyaretçilerde böyle bir durum görmeye alışık değildi. Zaten öyle çok ziyaretçi de gelmezdi. Hoş, ziyaretçi gelmesi için herhangi bir neden de yoktu. "Hasta değilsiniz değil mi?" Başıyla olumsuzladı. Güçlükle duyulabilen bir sesle "Annem o benim" dedi. Hemşire hayretler içerisinde dehşete kapılmış gözlerle Vahşi'ye baktı. Sonra bakışlarını kaçırdı. Boynundan saç diplerine kadar kıpkırmızı oldu. Sıradan bir ses tonuyla konuşmaya çalışan Vahşi, "Beni onun yanına götürün" dedi. Kıpkırmızı olan hemşire öne düşerek yolu gösterdi. Hala canlı ve kırışıksız olan yüzler, ihtiyarlık öyle şiddetli bir biçimde çökerdi ki yanakları yaşlanacak zaman olmazdı. Sadece kalbi ve beyin yaşlanırdı. Yanlarından geçerken dönüyordu. İkinci çocukluğunu yaşayan boş, meraksız gözler Vahşi'nin hareketlerini izliyordu. Onlara bakan Vahşi ürperdi. Linda uzun yatak sırasının en sondaki duvara bitişik yatakta yatıyordu. Sırtı yastıklarla desteklenmiş Linda, Güney Amerika Riman Zeminli Kortlar Tenis Şampiyonası'nın yarı finallerini izliyordu. Ayak ucundaki ekranda maçlar sesi kısılmış ve özet yayın halinde veriliyordu. Küçük şekiller parlak camdan sahanın karelerini akvaryum balıkları gibi oraya buraya koşturuyorlardı.
Başka bir dünyanın sessiz ama kıpır kıpır sakinleriydiler. Linda izliyor ve belli belirsiz anlamaz bir ifadeyle gülümsüyordu. Solgun şiş suratında embesilce bir mutluluk ifadesi vardı. Arada bir göz kapakları kapanıyor ve birkaç saniyeliğine kestiriyor gibiydi. Sonra ufak bir irkilmeyle yine uyanıyordu. Karşısında tenis şampiyonasının akvaryum kıpırtıları görünüyor, Sar Beni Uçur Beni Tatlım şarkısının Supervox Wurlitzena yorumunu duyuyor, başının üzerinde vantilatörden gelen mine çiçeği esintisinin kokularını duyuyordu. İşte bütün bunlara ya da daha çok kanındaki somanın dönüştürerek güzelleştirdiği bir rüyanın fragmanlarına uyanıyor ve bir kez daha çocuksu bir mutlulukla kararmış aralıklı dişlerinin arasından gülümsüyordu. Benim gitmem gerekiyor dedi hemşire. Çocuk grubum birazdan burada olur. Üstelik 3 numara da var. Koğuşun diğer ucunu gösterdi. Her an gidici. Neyse siz rahatınıza bakın. Çevik adımlarla uzaklaştı. Vahşi yatağın yanına oturdu. Linda'nın elini tutarak Linda diye fısıldadı. Adını duyan Linda döndü. Boş bakan gözleri tanımanın sevinciyle parladı. John'un elini sıktı, gülümsedi. Dudakları kımıldadı. Sonra birden kafası öne düştü, uyuyordu. Oturup Linda'yı izlemeye koyuldu. Linda'nın yorgun bedeninde Malpase'deki çocukluğu süresince üzerine titreyen o genç parlak yüzü aradı ve buldu. Gözlerini kapayarak annesinin sesini, hareketlerini, birlikte yaşadıkları tüm olayları anımsadı. Streptokok, mikrop cehenneme direkt ne kadar güzel şarkı söylerdi. Ya o çocuk tekerlemeleri ne kadar sihirli, ne kadar tuhaf, ne kadar gizemliydiler. A, B, C, vitamin D, mezgit suda, yağ ciğerde. Sözcükleri ve Linda'nın onları söyleyişini hatırlarken göz kapaklarının gerisinde sıcak gözyaşlarının biriktiğini hissetti. Bir de okuma dersleri vardı. Yumurcak tasta, kedi paspasta ve embriyo deposu beta çalışanları için başlangıç talimatları. Linda'nın ateşin başında ya da yazın küçük evinin çatısında, ayrı bölgenin dışında diğer taraf ile ilgili anlattığı hikayeleri dinleyerek geçirdiği uzun akşamları anımsadı. O harika diğer taraf ki bir iyilik ve güzellik cenneti olarak anısı hep canlı ve bütün kalmış, hafızasından silinmemiş. Bu gerçek Londra'nın uygar erkek ve kadınların gerçekliği bu cenneti kirletmemişti. Aniden tiz seslerin yarattığı bir gürültüyle gözlerini açtı ve aceleyle gözlerindeki yaşları silerek etrafına bakındı. 8 yaşındaki tek yumurta ikizleri arkası gelmez bir sel halinde odaya giriyor, ikiz üstüne ikiz, ikiz üstüne ikiz odaya doluşuyordu. Kabus gibiydi. Suratları tekrarlanan tek surat, çünkü hepsi aynı suratı paylaşıyordu. Yassı burun ve patlak gözlere bakıyordu. Üniformaları hakiydi, hepsinin ağızları açıktı. Bas bas bağırarak ve konuşarak içeri giriyorlardı. Çok kısa bir süre içinde koğuşta kurtlar misali kaynıyorlardı. Sürüler halinde yatakların arasında dolaşıyor, yatakların tepesine çıkmaya ve altından geçmeye çalışıyor, televizyon kutularına bakıp hastaların yüzlerini gözlerini oynatıyorlardı.
Linda ikizleri şaşırtıp irkiltmişti. Bir grup ikiz yatağın ayak ucunda durup bilinmeyenle karşılaşmış hayvanlara özgü korkak ve aptal bir merak içinde Linda'yı izlemeye başladılar. "Aa, baksana bak," alçak korku dolu bir sesle konuşuyorlardı. "Bu kadının nesi var böyle, niçin bu kadar şişman?" Daha önce hiç Linda'nınki gibi bir yüz görmemişlerdi. Genç ve sıkı derili olmayan bir yüz, formda ve dimdik kalmayan bir vücut görmemişlerdi. Koğuştaki bütün ölümcül ve 60'larındaki insanların yüzleri kız çocuklarının yüzlerini andırıyordu. Oysa Linda 44'ünde her yeri sarkmış, buruşmuş bir canavara benziyordu. Korkunç değil mi cinsinden fısıltılı yorumlar duyuldu. Dişlerine bak. Aniden yatağın altından çıkıp John'un sandalyesinin ile duvar arasına giren buldog suratlı bir ikiz gözlerini Linda'nın uyuyan suratına dikip bakmaya başladı. Bence diyerek söze başladı fakat cümlesi tiz bir çığlıkla bitti. Vahşi ikizi yakasından yakalayıp havaya kaldırarak sandalyenin üzerinden aşırdı ve kulağına bir tokat attı. Çocuk uluyarak uzaklaştı. Çığlıkları duyan başhemşire imdada yetişti. Sert bir şekilde ne yaptınız ona diye sordu. Çocuklara vurmanıza izin veremem. Tamam, öyleyse onları bu yataktan uzak tutun. Vahşinin sesi öfkeden titriyordu. Bu şımarık pis veletler burada ne arıyorlar? Utanç verici bir durum. Utanç verici mi? Ne demek istiyorsunuz? Burada ölüme şartlandırılıyorlar. Size şunu söyleyeyim diyerek haşin bir şekilde Vahşi'yi uyardı. Eğer şartlandırmalarını bir kez daha bozarsanız görevlileri çağırıp size buradan attırırım. Vahşi ayağa kalkıp kadına doğru birkaç adım attı. Hareketleri yüz ifadesi öyle tehdit doluydu ki hemşire korkudan geriye doğru yuvarlandı. Büyük bir çabayla kendini kontrol eden Vahşi konuşmadan döndü, tekrar yatağın kenarına oturdu. Güvenini yeniden kazanan başhemşire bu kez biraz tiz bir sesle ve daha az kendinden emin bir tonla "Sizi uyardım, hareketlerinize dikkat edin" dedi. Yine de fazla meraklı ikizleri uzaklaştırıp odanın diğer tarafına götürdü. Bir başka meslektaşının düzenlediği fermuar avlamaca oyununa soktu. Diğer hemşireye gidip kafein çözeltini iç hayatım dedi. Yetkisini kullanmak kendine güveni geri getirmişti. Şimdi kendini daha iyi hissediyordu. Şimdi çocuklar diye seslendi. Linda huzursuz bir biçimde kıpırdadı. Gözlerini bir an açıp anlamaz şekilde etrafına baktı ve bir kez daha uykuya daldı. Yanında oturmakta olan Vahşi birkaç dakika önceki ruh halini tekrar yakalayabilmek için uğraştı. Sanki sözcükler ölü geçmişe hayat kazandırabilecek bir büyümüşçesine kendi kendine tekrarlandı. A, B, C, vitamin D ama büyü işe yaramıyordu. Güzel anılar gelmemekte direniyordu. Sadece kıskançlıklar, çirkinlikler ve ıstıraplar hortluyordu. Kesik omzundan kan süzülen Pope, çirkin uyuyan Linda ve yatağın yanı başında yere çökmüş, dökülmüş olan meskalin etrafında vızıldayan sinekler. Bir de Linda yanlarından geçerken çocukların ettiği sözler.
Of, hayır hayır, gözlerini kapadı. Bütün bu anıları inkar etmek için başını salladı. A, B, C, vitamin D. Dizlerine osurduğu Linda'nın kendisine sarılarak ninnilerle uyutmaya çalıştığı ve salladığı, tekrar tekrar ninni söylediği zamanları düşünmeye çalıştı. A, B, C, vitamin D, vitamin D, vitamin D. Supervox Wurlitzerina zırlayan bir crescendo ile yükseldi. Koku karışımı dolaşım sisteminde mine çiçeği yerine ağır bir nane kokusuna bıraktı. Linda kımıldadı, uyandı. Birkaç saniye şaşkın gözlerle finalistlere baktı. Sonra kafasını kaldırıp bir iki kez yeni parfümlenmiş havayı kokladı. Birden gülümsedi. Çocuksu bir haz vardı gülümseyişinde. Pop diye mırıldandı. Gözlerini kapadı. Ah, çok hoşuma gidiyor öyle yapman, çok. Derin bir nefes alıp kendini tekrar yastıklara bıraktı. Ama Linda vahşi yalvarırcasına konuşuyordu. Beni tanımıyor musun? Çok uğraşmıştı, elinden geleni yapmıştı. Linda niye unutmasına izin vermiyordu? Cansız elini neredeyse şiddetle sıktı. Linda'yı bu rezil şehvet rüyasından, bu adi nefret edilesi anılarından çıkaracakmış gibi sıkıyordu. Çıkarıp şimdiye, gerçeğe, sersemleten bu ana, bu berbat gerçekliğe geri getirebilecekmiş gibi sıkıyordu. Berbat bir gerçeklikti ama yüceydi, anlamlıydı, son derece önemliydi. Çünkü çok yaklaşmış olan şey bunları daha da korkutucu kılıyordu. Beni tanımıyor musun Linda? Linda'nın belli belirsiz cevap verircesine elini sıktığını hissetti. Gözlerine yaşlar doldu. Linda'nın üzerine eğilerek öptü. Dudakları kımıldıyor, tekrar pop diye fısıldadı. Vahşi suratına bir kova dışkı fırlatılmış gibi hissetti kendini. Birden içindeki öfke kabarmaya başladı. Tekrar setle karşılaşan kederinin ateşi başka bir çıkış yolu bulmuş, ıstırap dolu bir öfke ateşine dönüşmeye başlamıştı. Fakat ben John'um diye bağırdı. John'um ben. Acı dolu bir öfkeyle Linda'yı omuzundan yakalayıp sarstı. Linda gözlerini kırpıştırarak açtı, John'u gördü ve tanıdı. John. Ama gerçek olan bu yüzü, bu gerçek ve zorba elleri hayali bir dünyaya yerleştirmişti. Nane kokusu ve Süper Wurlitzer'ın içsel ve özel eş değerlerinin arasına rüyasındaki evreni oluşturan, biçim değiştirmiş anıların tuhaf şekilde değiştirilmiş hislerin arasına yerleştirilmişti. John olduğunu anlamıştı, oğluydu ama onun Pop ile birlikte Soma tatilini geçirmekte olduğu cennet Malpeis'teki bir münasebetsiz olduğunu düşünüyordu. Vahşi kızmıştı. Çünkü Linda Pop'u severdi. Linda'yı sarsıyordu. Çünkü Pop orada yatakta Linda'nın yanındaydı. Sanki yanlış olan bir şey varmış gibi. Sanki tüm uygar insanlar aynı şeyi yapmıyormuş gibi. Herkes herkese aittir. Linda'nın sesi aniden neredeyse duyulamayan soluksuz bir homurtuya dönüştü. Ağzı açık kaldı. Ciğerlerini havayla doldurmak için çaresizce çırpındı. Fakat nefes almayı unutmuş gibiydi. Haykırmaya çalıştı ama sesi çıkmadı. Çektiği acı gözlerindeki dehşetten anlaşılabiliyordu. Ellerini boğazına götürdü, sonra havayı tırmaladı. Soluyamadı artık kendisi için var olmayan havayı.
Vahşi ayakta Linda'nın üzerine eğilmişti. Ne var Linda, sorun nedir? Sesi yalvarıyordu, içini rahatlatmak için yalvarıyor gibiydi. Linda'nın bakışında sözlerle anlatılmayacak bir dehşet vardı. Dehşet ve John'a öyle geliyor ki serzeniş de vardı. Linda yatakta doğrulmaya çalıştı ama tekrar yastıkların üzerine yığıldı. Yüzü allak bullak olmuş, dudakları morarmıştı. Vahşiye dönüp koğuşun diğer tarafına koştu. Çabuk çabuk diye bağırdı, acele edin. Fermuar avlayan ikizlerden oluşan bir çemberin ortasında duran başhemşire etrafına bakındı. İlk andaki şaşkınlığı yerine hemen azarlamaya bıraktı. Bağırmayın, küçükleri düşünün diyerek kaşlarını çattı. Çocukların şartlandırmalarınızı ne yapıyorsunuz? Vahşi çemberi bozmuştu. Çocuğun biri bağırdı. Dikkatli olsanıza. Çabuk acele edin. Hemşireyi kolundan yakalamış, peşi sıra sürüklüyordu. Acele edin, bir şey oldu. Öldürdüm onu. Koğuşun ucuna ulaştıklarında Linda ölmüştü. Vahşi bir an donuk bir sessizlik içinde bekledi. Sonra yatağın yanında dizlerinin üzerine çöktü ve yüzünü elleriyle kapayarak hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Hemşire kararsız dikiliyordu. Bir yatağın kenarında diz çökmüş adama bakıyor. Skandaldı bu. Bir koğuşun diğer ucundaki fermuar avlama oyununu bırakmış, yassı burunları ve patlak gözleriyle 20. yatak etrafında ortaya konan rezaleti izleyen çocuklara bakıyordu. Onunla konuşmalı mıydı? Kendisini toparlamasına yardımcı mı olmalıydı? Nerede olduğunu, bu masum çocuklara nasıl kötülük ettiğini hatırlatsa mıydı? Bu iğrenç böğürtüleriyle sanki ölüm korkunç bir şeymişçesine ve sanki insan hayatı bu kadar önemliymişçesine bütün ölüm şartlandırmalarını mahvediyordu. Konu hakkında en kötü fikirlere kapılmalarına ve bütünüyle yanlış, son derece antisosyal tepkiler geliştirmelerine neden olabilirdi. Hemşire öne çıktı ve Vahşi'nin omzuna dokundu. Alçak öfkeli bir sesle kendinizi toparlayamaz mısınız dedi. Fakat etrafına bakınca yarım düzine ikizin ayağa kalkıp o tarafa doğru geldiklerini gördü. Çember bozuluyordu. Biraz sonra hayır, fazla riskliydi. Bütün Krupp'un şartlandırması 2-3 ay gerileyebilirdi. Tehdit altındaki gruba doğru koşmaya başladı. Neşeli yüksek sesle, "Evet bakalım şimdi kim çikolatalı pasta yemek ister?" Bütün Bukonovski grubu koro halinde ben dedi. 20. yatak tamamen unutuldu. Ah tanrım, tanrım. Vahşi kendi başına tekrarlıyordu. Beynini kaplayan keder ve vicdan azabının kaosunda tek mantıklı söz buydu. Tanrım diye yüksek sesle fısıldadı. Tanrım. Süper Vultzair'ın cıvıltıları arasında tiz, belirgin ve yakından gelen bir ses duydu. Ne diyor bu adam? Vahşi sert bir hareketle sıçradı ve ellerini yüzüne çekerek etrafına baktı. Her birinin sağ elinde uzun bir pasta olan ve tıpatıp suratlarının çeşitli bölgelerine sıvı çikolata bulaşmış 5 tane haki renkli ikiz sıra halinde dikilmiş patlak gözlerle Vahşi'ye bakıyordu. Gözleri Vahşi'nin gözleriyle buluşunca hepsi aynı anda sırıttılar. İçlerinden biri pastanın çubuğuyla işaret etti. Kadın öldü mü? Vahşi sessizlik içinde bir süre onlara baktı. Sonra sessizce ayaklarının üzerinde doğruldu ve yine sessizce yavaş yavaş adımlarla kapıya doğru yürümeye başladı.
Yanı sıra gelen meraklı ikiz öldü mü diye tekrar sordu. Vahşi çocuğa baktı, yine konuşmaksızın çocuğu iterek uzaklaştı. İkiz yere yuvarlandı ve hemen ulumaya başladı. Vahşi kafasını bile çevirmedi. 15. Bölüm. Park Caddesi Ölecek Hastalar Hastanesi'nin hizmet personeli 84 tane kızıl saçlı dişi ve 78 tane esmer uzun kafalı erkek ikizden oluşan iki Bokonowski grubuna ayrılmış 162 tane deltadan oluşuyordu. Saat 6'da iş günleri bittiğinde hastanenin girişinde toplanırlar ve nöbetçi ikinci muhasebeci kendilerine günlük soma haklarını dağıtırdı. Asansörden çıkan vahşi kendini deltaların tam ortasında buldu. Ama aklı başka yerdeydi. Ölümü, üzüntüsünü ve vicdan azabını düşünüyordu. Mekanik bir şekilde ne yaptığını bilmeden kalabalığın arasına dalarak omuzlarıyla kendisine yol açtı. Kimi itiyorsun sen, nereye gittiğini sanıyorsun? Alçak ve yüksek olmak üzere ayrı bir sürü gırtlaktan yalnızca iki çeşit ses çıkıyordu. Ya cırlıyor ya da homurdanıyorlardı. Tren vagonları misali dizilmiş aynalardan yansıyormuşçasına sonsuz sayıda tekrarlanan iki surat, biri köse, çilli ve portakal rengi bir hale ile çevrilmiş, diğeri zayıf, iki günlük pis sakallı, gaga burunlu kuş maskesi, hiddetle vahşiye dönüyordu. Sözleri ve kaburgalarında hissettiği dirsek darbeleri vahşinin dalgınlığını delip geçiyordu. Bir kez daha uyanarak kendini dış gerçeklikle karşı karşıya buldu. Etrafına baktı, gördüklerini tanıyordu. Derin bir dehşet ve iğrenme hissiyle günlerini ve gecelerini dolduran bitmek bilmez delilikten, her tarafta kaynayan ayırt edilmez aynalık kabusundan tanıyordu. İkizler ikizler. Linda'nın ölümünün üzerinden kurtlar misali kaynıyorlardı. Yine kurtlar ama bu kez daha iri ve yetişkindiler. Üzüntüsüyle pişmanlığın üzerinde sürünüyorlardı. Durup dehşet dolu ve şaşkın gözlerle çevresindeki haki güruha baktı. Tam ortalarında bir kafa yukarıda dikiliyordu. Ne kadar çok iyi yürekli yaratık toplanmış burada. Ezgili sözcükler, vahşi alaylı bir biçimde taklit ediyordu. Ne muhteşem bir insanoğlu. Hey cesur yeni dünya. Yüksek bir ses, soma dağıtımı diye bağırdı. Sırayla lütfen. Siz oradakiler acele edin. Bir kapı açılmış, girişe bir masa ve sandalye çıkarılmıştı. Ses siyah demirden bir para kutusu taşıyarak içeri giren genç neşeli bir alfaya aitti. Bu anı bekleyen ikizlerden keyif mırıltıları yükseldi. Vahşiyi tamamıyla unuttular. Şimdi dikkatleri delikanlının masaya koyduğu ve kilidini açmaya uğraştığı siyah para kutusuna yoğunlaşmıştı. Kutunun kapağı açıldı. 162 kişi hep birden havai fişek gösterisi seyrediyormuşçasına "Ooo" dedi. Delikanlı kutudan bir avuç dolusu hap çıkardı. Kesin bir tonla "Şimdi ilerleyin lütfen. Sırayla itişip kakışmadan." İkizler sırayla itişip kakışmadan ilerlediler. Önce iki erkek bir dişi, sonra iki erkek daha, üç dişi daha.
Vahşi ayakta dikilerek izliyordu. Hey cesur yeni dünya, hey cesur yeni dünya. Beynindeki melodilerin tonu değişmiş gibiydi. Üzüntüsü ve ıstırabıyla alay etmişlerdi. Hem de ne iğrenç bir biçimde. Zebaniler gibi kahkaha atarak sefalete ve kabusun bulantılı çirkinliğine yoğunlaşmışlardı. Şimdi de aniden askere çağrı borusu çalmaya başladılar. Hey cesur yeni dünya! Miranda güzellik olasılığını duyuruyordu. Kabusu bile güzel ve yüce bir şeye dönüştürebilme olasılığını bildiriyordu. Hey cesur yeni dünya! Bir meydan okumaydı bu, bir emirdi. İtişmeye hemen son verin diye öfke içinde bağırdı muhasebeci. Para kutusunun kapağını küt diye çarptı. Eğer hemen terbiyenizi takınmazsanız dağıtımı durdururum. Deltalar homurdanıp biraz daha itişerek durdular. Tehdit işe yaramıştı. Soma'dan mahrum kalmak korkunç bir düşünceydi. Delikanlı şimdi oldu dedi. Para kutusunu yeniden açtı. Linda tüm yaşamını köle olarak geçirmiş ve ölmüştü. Diğerleri özgür yaşamalı, dünya güzelleştirilmeliydi. Bir tür diyet, bir görevdi. Vahşi birden ne yapması gerektiğini anladı. Sanki bir panjur kalkmış, perde açılmış ve zihni aydınlanmıştı. Şimdi dedi muhasebeci. Haki bir başka dişi öne çıktı. Vahşi yüksek çınlayan bir sesle durun dedi, durun. Önündekileri iterek masaya ulaştı. Deltalar şaşkınlık içinde ona bakıyordu. Muhasebeci alçak sesle Ford'um dedi. Vahşiymiş, korkuyordu. Ciddi bir sesle dinleyin rica ediyorum dedi Vahşi. Bana kulak verin. Daha önce hiç topluluk önünde konuşmamıştı. Kendini ifade etmekte zorlanıyordu. O korkunç maddeyi kullanmayın. Zehir o zehir. Muhasebeci bakın Bay Vahşi dedi. Yatıştırmaya çalışarak gülümsüyordu. İzin verirseniz bedeniniz gibi ruhunuzu da zehirler. Evet ama lütfen izin verin de dağıtıma devam edeyim. Aferin size. Yırtıcılığıyla tanınan bir hayvanı okşayan birinin temkinli yumuşaklığıyla Vahşi'nin koluna dokundu. Lütfen izin verin de asla diye haykırdı Vahşi. Ama bakın efendim. O korkunç zehrin hepsini çöpe atın. Hepsini çöpe atın sözcükleri deltaların idrak katmanlarını delerek geçip bilinçlerinin özüne ulaştı. Kalabalıktan öfkeli bir homurtu yükseldi. Tekrar ikizlere dönen Vahşi, sizi özgürlüğünüze kavuşturmaya geldim dedi. Sizi. Nöbetçi muhasebeci daha fazla dinlemedi. Girişte çıkmış telefon rehberinde bir numara arıyordu. Kendi dairesinde değil diye özetledi Bernard. Benimkinde de değil, seninkinde de değil, Aprodötyum'da da değil, merkezde de değil, üniversitede yok. Nereye gitmiş olabilir? Helmholtz omuz silkti. Vahşi'yi her zamanki buluşma yerlerinden birinde bulmayı umarak işlerinden dönmüşlerdi. Ancak John'dan eser yoktu, durum can sıkıcıydı. Çünkü Helmholtz'un 4 kişilik sportikopterine atlayıp hemen Biarritz'e uzanmayı planlamışlardı. Vahşi çok geçmeden dönmezse akşam yemeğine gecikeceklerdi. 5 dakika daha tanıyalım dedi Helmholtz. O zamana kadar dönmezse biz de... Çalan telefon sözünü yarıda kesti. Ahizeyi kaldırdı. Alo benim.
Uzun bir dinleme arasından sonra arabasına binmiş Ford aşkına dedi. Hemen geliyorum. Ne oluyor dedi Bernard. Park Caddesi Hastanesi'nde tanıdığım biriydi arayan dedi Helmholtz. Vahşi oradaymış. Çıldırmış galiba. Her neyse acil bir durum. Benimle geliyor musun? Birlikte aceleyle asansöre koştular. Hastaneye girdiklerinde Vahşi, fakat köle olmak hoşunuza gidiyor mu? Yüzü kızarmış, gözleri haklı bir öfke ve heyecanla parlıyordu. Bebekler gibi yaşamaktan hoşlanıyor musunuz? Evet, bebekler gibi zırlayıp kusuyorsunuz diye ekledi. Hayvanlara özgü salaklıklarından sabrı tükenen Vahşi, şimdi de kurtarmaya geldikleri insanlara hakaretler yağdırıyordu. Hakaretler kalın salaklık zırhlarına çarpıp dağılıyordu. Gözlerinde donuk ve somurtkan bir kinle, boş bir ifadeyle Vahşi'ye bakıyorlardı. Evet, kusuyorsunuz diye haykırdı. Üzüntü ve vicdan azabı, merhamet ve görev. Bunların tümü şimdi unutulmuştu. Ve bekleneceği üzere bir insan müsveddesi canavarlara duyulan şiddetli bir nefrete yenik düşmüştü. Özgür ve insan olmak istemiyor musunuz? İnsanlık ve özgürlüğün ne olduğunu anlamıyor musunuz? Hiddetten akıcı konuşuyor, sözcükler kolayca ve hızla geliyordu. Anlamıyor musunuz diye tekrarladı ama sorusuna yanıt alamadı. Peki öyleyse diyerek sert bir tonla devam etti. Size öğreteyim. İsteseniz de istemeseniz de sizi özgür kılacağım. Ve hastanenin iç avlusuna bakan bir pencereyi açarak soma haplarıyla dolu küçük kutuları avuç avuç alıp avluya fırlatmaya başladı. Haki güruh bir süre sessiz kaldı. Bu gereksiz sapkınlık gösterisine şaşkınlık ve dehşet içinde taş kesilmiş bir halde izlediler. Delirmiş diye fısıldadı Bernard. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Onu öldürecekler, öldürecekler. Birden güruhtan bir bağırtı yükseldi. Tehditkar bir şekilde dalgalanarak vahşiye doğru hareket ettiler. Bernard Ford yardımcısı olsun dedi, bakışlarını kaçırdı. Helmholtz, Ford kendi kendine yardım edenlerden yardımını esirgemez dedi, bir kahkaha atarak, bir heyecan kahkahasıydı bu. Kalabalığın arasına daldı. Özgürsünüz, özgürsünüz diye haykıran vahşi bir eliyle avluya soma fırlatmaya devam ediyor, diğer eliyle de kendine saldıranlara tıpatıp suratlara yumruk atıyordu. Özgürlük. Birden Helmholtz Watson yanında bitiverdi. Sevgili dostum Helmholtz, o da yumruk sallıyordu. Sonunda insan oldunuz. Arada bir avuç avuç zehri camdan fırlatıyor. Evet, insan oldunuz, insan. Ve sonunda zehir bitti. Para kutusunu alıp siyah boşluğunu kalabalığa göstererek artık özgürsünüz. Uluyan deltalar iki kat öfkeyle saldırdılar. Meydan savaşını kenardan tereddüt içinde izleyen Bernard, işleri bitti dedi ve ani bir dürtüyle onlara yardım etmek üzere öne atıldı. Sonra bir an düşünüp durdu, sonra utanıp yine öne çıktı ve daha sonra yine düşünüp durdu. Aşağılayıcı bir kararsızlıkla kıvranarak bekledi. Eğer yardım etmezse öldürülebileceklerini ama ederse kendisinin de ölebileceğini düşünüyordu. Tam bu anda Ford'a şükürler olsun, gaz maskesi takmış patlak gözlü ve domuz burunlu polisler içeriye girdiler.
Bernard polisleri karşılamak için fırladı. Kollarını sallıyordu. Harekete geçmişti. Bir şeyler yapıyordu. 5-10 kez yardım edin diye bağırdı. Yardım ettiğine kendisini inandırabilmek için giderek yüksek sesle bağırıyordu. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Polisler Bernard'ı kenara iterek işlerine koyuldular. Omuzlarına kayışlarla tutturulmuş püskürtme makineleri taşıyan 3 polis havaya yoğun soma buharı püskürtüyordu. İki polis de seyyar sentetik müzik kutusuyla uğraşıyordu. Güçlü bir anestezikle doldurulmuş su tabancaları taşıyan 4 polis kalabalığın arasına dalmıştı. Her püskürtmede kavgacıların azgın olanlarından biri etkisiz hale geliyordu. Çabuk çabuk diye haykırdı Bernard. Acele etmezseniz öldürecekler onları. Acele ah! Gevezeliğinden sıkılan bir polis su tabancasıyla Bernard'a ateş etmişti. Bir iki saniye yalpalayarak ayakta duran Bernard'ın bacak kemiklerini, tendonlarını ve kaslarını yitirdi, pelteye ve hatta suya dönüştü. Sonunda külçe gibi yere yığıldı. Birden sentetik müzik kutusundan gelen bir ses konuşmaya başladı. Aklın sesi, keyifliliğin sesiydi. 2 numaralı orta şiddetli sentetik isyan bastırma konuşmasının ses bandı. Alette dönmeye başladı. Aslında var olmayan bir yüreğin ta derinlerinden gelen ses, öyle dokunaklı bir şekilde öyle bir yumuşak serzeniş tonuyla "Dostlarım, dostlarım" demişti ki, polislerin gaz maskelerin ardındaki gözlerine bile geçici olarak yaşlar doldu. Bütün bunların anlamı nedir? Niye hep birlikte iyi ve mutlu olamıyorsunuz? İyi ve mutlu diye tekrarladı. Huzur içinde, barış içinde. Ses titredi, fısıltıya dönüştü, bir anlığına kesildi. Müthiş bir ağırbaşlılıkla ah hepinizin mutlu olmasını isterim diye başladı. Hepinizin mutlu olmasını isterim. Lütfen iyi olun ve... Ses ve soma buharı 2 dakika içinde etkisini göstermişti. Yarım düzine ikiz aynı anda hep beraber kucaklaşarak gözlerinde yaşlarla birbirini öpüyorlardı. Helmholtz ile Vahşi bile ağlamak üzereydi. Muhasebeden hap kutularıyla dolu yeni bir kutu geldi, çabucak dağıtıldı. İkizler sesin son derece şefkatli bariton vedaları eşliğinde kalpleri paralanırcasına zırlayarak dağıldılar. Hoşça kalın benim sevgili dostlarım. Ford sizinle olsun. Hoşça kalın sevgili dostlarım. Ford sizinle olsun. Hoşça kalın sevgili dostlarım. Deltaların sonuncusu da bölgeyi terk ettiğinde polis yayını durdurdu. Melaike ses sustu. Polis komiseri sessiz bir şekilde gelecek misiniz yoksa sizi bayıltmamız mı gerekecek diye sordu. Tehditkar bir şekilde su tabancasını doğrulttu. Ah sessizce geliyoruz dedi Vahşi. Sırayla kesik yanağını, çizilmiş boynunu ve ısırılmış sol elini tuttu. Mendilini burnuna tutmaya devam eden Helmholtz başını sallayarak doğruladı. Uyanık ve bacaklarını hissetmeye başlamış olan Bernard, mümkün olduğu kadar çaktırmadan kapıya doğru ilerlemek için bu anı seçti. Komiser, "Hey oradaki merhaba" dedi. Domuz maskeli bir polis koşarak yanına gelip Bernard'ın omuzuna elini koydu.
Bernard içerlemiş bir masumiyetle döndü. Kaçmak mı? Aklından bile geçmemişti kaçmayı. Komisere, gerçi beni niye götüreceksiniz anlamıyorum ya dedi. Tutukluların arkadaşı değil misiniz? Şey dedi Bernard duraksadı. Hayır, inkar edemezdi. Niye arkadaşları olmayacakmışım diye sordu. Gelin öyleyse dedi komiser. Komiser önde, onlar arkada kapıdan geçip polis arabasına yürüdüler. 16. bölüm sayfa 217'de bırakın.